Ve aslı bozulan dinlerdir. Üçüncü batıl dinler.
Evet.
İnsanlar tarafından.
Şimdi şimdi ikinci muharref din dedi ya, bu da hak dindi.
Ama hocam insanlar tarafından değiştirilmiş sonradan.
Ama işte e, İsa Aleyhisselam zamanında, Davud Aleyhisselam zamanında, İncil, İsa, Musa Aleyhisselam zamanında bunlar hep hak olarak geldi. Sonra ne oldu?
Değiştir.
Hükümleri kalktı. Hükümleri kalkarken de Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Peygamber Efendimiz geldi ondan sonra. Ondan önce kim vardı? İsa Aleyhisselam vardı, Hazreti Musa Aleyhisselam vardı. Diğer peygamberler vardı. Sahifeler vardı. E, kitaplar vardı. Peygamber Efendimiz de gelmeden önce bu İncil'i, Tevrat'ı hep ne yaptılar? Kendi menfaatleriyle değiştirdiler. Hani e, hükümleri de kalmadı. Sonra evet üç
Üçüncü batıl dinler. İnsanlar tarafından uydurulan dinlerdir.
evet
Bunları, bunların peygamberlerin tebliğ ettiği dinlerde hiçbir ilgisi yoktur.
evet üçüncü madde de Ali'ciğim şöyle, adam ineğe tapıyor. Hindistan'da yolda bir inek geçerince herkes esas duruşta duruyor. La oğlum ineğe tapılır mı? Adam tapıyor. Tapıyor. Adam güneşe tapıyor, aya tapıyor, yıldıza tapıyor, ateşe tapıyor, ateistler.
Bu
Adam beynini yitirmiş hocam.
Budizm var, bilmem ne var.
İmansız.
Manyak manyak işler.
Emperyalistler ya.
Hocam adam beynini yitirmiş.
Yitirmiş. En hak din neymiş Ali'ciğim?
Emperyalistler hocam.
İslam dini, Kur'an dini,
Putperestler, emperyalistler.
İyi bir
Peygamber Efendimizin bize emrettikleri.
Putlara tapıyorlar.
Putlara tapmak yok.
Hocam taşlar.
Taşlara tapmak yok.
Şuna tapan da ne bileyim hocam.
Yeryüzünde tek asıl din ve kıyamete kadar da devam edecek olan din İslam dini.
Hak İslam dini.
Hak din olan İslam dini Kur'an'dır. Devam et. Zaten birazdan bu anlatılacak. Evet Ali'ciğim.
Dinler arasında İslam'ın yeri. İlk insan olan Hazreti Adem sallallahu
Bak ne diyor? İlk insan olan Hazreti Adem. Evet.
aleyhi ve sellem aynı zamanda ilk peygamberlerdir. İnsanlığın ilk dini de hak dindir.
Bak o zaman da ilk din Adem Aleyhisselam zamanında ilk din neymiş Ali?
Hak dini.
Hak dinmiş.
Hak.
Evet.
Hazreti Adem'den Hazreti İsa'ya kadar gelen bütün peygamberler insanlara Allah'ın birliği inancını tebliğ etmişler ve Allah'a nasıl ibadet edeceğini öğrenmişlerdir.
Geçmiş evet.
Öğretmişlerdir. Evet.
Ancak bu peygamberlerin tebliğ ettiği iman esasları ve dini hükümler zamanla bozulmuş ve asılları kaybolmuştur.
Bunun üzerine Yüce Allah son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aracı, aracılığı ile bütün insanlara son ve en mükemmel din olan İslam'ı göndermiştir. Bugün yeryüzünde gerçek din İslam dinidir. Dinidir.